Merhaba, ben Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Hentbol Antrenörü Ahmet Menteş. Bugün sizlere kısaca hentbolün temel kurallarını anlatmaya çalışacağım. Hentbol, oldukça hızlı oynanan, çeviklik ve güç gerektiren, 6'sı saha içinde biri kalede olmak üzere 7 oyuncu ile oynanan bir takım sporudur. 16 oyuncu ile katılır. Maç sırasında 9 yedek oyuncu yedek bankında oturur. Hentbolde saha ölçüleri 20 metreye 40 metredir. Kalelerin ölçüsü ise 2 metreye 3 metredir. Müsabakalar 30 dakikalık 2 devre üzerinden oynanır. Kaleden 6 metre uzaklıkta olan D harfi biçimdeki kale alan çizgisi içerisinde yalnızca kaleci durabilir ve kaleci bu alanda dilediği gibi hareket etme hakkına sahiptir. Kurallar gereği hücum ve savunma oyuncuları bu alanı ihlal edemezler. Kale alanı içerisinde duran veya yerde yuvarlanan topa sadece kalecinin müdahale etme hakkı vardır. 9 metre uzaklıkta kesik kesik olan çizgi serbest atış çizgisidir. Serbest atışlarda hücum eden takımlar bu çizginin gerisinde durmak zorundadır. Takımlar sınırsız oyuncu değiştirme hakkına sahiptir. Değiştirecek oyuncunun oyun alanını tamamıyla terk etmiş olması koşulu ile bütün oyuncular kendilerine ait olan değişme çizgisinden her an oyuna girebilirler ve çıkabilirler. Hatalı değişim yapan oyuncu 2 dakika zaman cezası alır ve takımı 2 dakika eksik oynar. Oyun sahanın ortasından hakemin başlama düdüğü ile başlar. Başlayacak takım kura sonucu tespit edilir. Her takım topu rakip takımın kalesine gol atmaya ve kendi kalesini rakibin hücumlarından korumaya çalışır. Oyun elle oynanır. Topu çift elle tutan oyuncunun elindeki topa hiçbir şekilde vurulamaz, çelinemez, alınamaz. Diz altı ve ayaklar hariç vücudun diğer uzuvları ile topa temas edilebilir. Yalnız kaleci ayakları ile savunma yapma, yani gelen şutu kurtarmak için ayaklarını kullanma hakkına sahiptir. Eğer bir oyuncu ve takım arkadaşları kural ihlali yapmadan topun tamamını rakip kaleye sokabilirlerse bu gol olarak sayılır. Gol sonrası golü yiyen takım orta sahadaki başlama çizgisinden yeniden oyuna başlar. Oyuncular topu yere vurarak sürer ve hızlı bir şekilde paslaşarak savunmanın açığını ararlar. Oyuncular istediği gibi topu sürme hakkına sahiptir. Ancak topu sürmeyi bırakıp topu tutan oyuncunun tekrar top sürme hakkı yoktur.
Tekrar top sürmesi durumunda rakip takım lehine serbest atış verilir. Oyuncular topu elinde en fazla 3 saniye tutabilir ve topla sadece 3 adım atabilirler. 3 adım sonrası ya pas vermeli ya da uygun pozisyonda şut atmalıdır. Aksi durumda rakip takım lehine serbest atış kararı verilir. Top eller açık olarak vurmadan, zorlamadan rakip takım oyuncusundan alınabilir. Rakibi bedeniyle engellemek serbesttir. Oyun içerisinde vücut temaslarına izin verilir. Ama asılma, çekme, yüklenme yasaktır. Bu tür fauller kural dışı kabul edilir ve serbest atış ile cezalandırılır. Eğer bariz bir gol şansını engellenirse hakemler 7 metre atışına karar verir. 7 metre atışı hakemin düdüğünden sonra 3 saniye içerisinde kullanılır. Atışı kullanacak oyuncu sabit olan ayağını kaldırmadan 7 metre çizgisine basmaz ve çizgiyi geçemez. Hakemler faullerin şiddetine göre arttırmalı cezalara başvurabilir. Arttırmalı cezalar sözlü uyarıyla başlar, devamında sarı kart ve 2 dakika zaman cezası olarak devam eder. 2 dakika zaman cezası alan oyuncu 2 dakika boyunca yedek bankında oturur ve yerine bir oyuncu giremez. Yani süre tamamlanıncaya kadar takımı bir kişi eksik oynar. Bir oyuncunun 3 defa 2 dakika zaman cezası alması diskalifiye, yani oyundan kırmızı kart ile atılması anlamına gelir. Ağır sportmenlik dışı davranışlarda, rakibin sağlığını tehlikeye sokacak faullerde oyuncu direkt olarak kırmızı kart ile diskalifiye edilebilir ve bu oyuncunun o maç için oynama hakkı olmaz. Eğer bir takım belirgin bir şekilde gol atma teşebbüsünde bulunmazsa ve zaman geçirmeye yönelik davranışlarda bulunursa hakemler tarafından pasif oyun uyarısı alır. Uyarıya rağmen pasif oyuna devam edilirse hakemin kararı ile top rakip takıma verilir. Birinci devrenin bitiminden sonra oyun sahaları ve oyuna başlama hakkı değişir. Maç sonunda hangi takımın daha fazla gol atmışsa o takım galip gelir. Eğer gol sayıları eşit ise sonuç berabere kabul edilir. Lig karşılaşmalarında galibiyete 2 puan, beraberliğe 1 puan verilir. Oyun iki hakemle yönetilir. Kenarda yardımcı olarak bir saat ve bir yazı hakemi bulunur. Hakemler oyun kurallarını düzenli uygulamakla, oyuncular da hakemlerin kararlarına uymakla yükümlüdürler. Sizlere hentbolün temel kurallarını kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.